Şimdi küçük kız hayatta mı?
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum.
Bir şey diyordun. Her şeyin bir nedeni var, değil mi?
Bu da ne lan böyle?
Dönüşmüş olmalıydı. Gerçek olamaz.
Bana bayağı gerçek gibi geldi.
İşin aslı ne biliyor musun? Yapabileceklerim konusunda hiçbir fikrim yok. Sana devam et. Sana devam et.
Ameliyathane nerede? İnan hiç vaktim yok. Nerede? Nerede?
Uçtaki oda.
Karşımda mekan sahibi kapıdan masama kadar. Bugün ne isterse yapmak zorundayım. Kadar. 13'ünde gezdim Ankara'da, sallama bacama kadar. Delikanlı adam yapacağını rahat ol, sokak ortasında yap. Evet benim bölge, annem çıkarken dedi ölme.
Senin burada ne işin var?
Mercedes'ime özel bölme alsın peşindeyim sanki gölge.
Onu almana izin vermem.
Kestirdim saçımı hep kafatası anlaşmam çünkü rakam az değil yazıyor ben dökerken kokteylime taze ama ben boş şarjör sunroof balaklava.
Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Tetik düştü bacaklara. Taraf olma taraf mermilerle doldu her taraf. 80 doz şarjör balaklava. Tetik düştü bacaklara.
Hayvan oğlu hayvan!
Taraf olmayan her taraf mermilerle doldu her taraf.